Acil durumlarla mücadele eden yüz on iki sağlık çalışanlarına farklı ihbarlar geliyor. Son olarak Bursa'nın Osmangazi ilçesinden gelen bir ihbarın ardından sağlık çalışanları sıra dışı bir olayla karşılaştı. Nöbet tutan sağlık çalışanları merkezden verilen adreslere giderek vatandaşlara sağlık konusunda yardımcı olurken bu sefer anonsla değil kapıları çalınarak yardım istendi. Dışarı çıkan sağlık çalışanları karşı kapı komşuları Uğurcan Felamur'un elinde yaralı tavuğu görünce gözlerine inanamadı. Çitlerden atlarken ayağını tellere taktırarak yaralanan tavuk sahibinin elinden alınarak ambulansta müdahale edildi. Ayağına tentürdiyot sürülen tavuk sargı beziyle sarıldıktan sonra sahibine teslim edildi. Sağlık çalışanlarının mesleklerine olan bağlılıklarını ve insan ya da hayvan fark etmeksizin her canlının sağlığı için ellerinden gelenin en iyisini yapmaları büyük takdir topladı. Tavuklarının çitlerden atlarken yaralandığını belirten Mustafa İbrahim Felamur şunları söyledi. Tavuğumuzun yaralandığını görünce karşımızdaki yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri istasyonuna götürdük. Sağ olsunlar onlar da pansuman yaptı. Şimdi durumu iyi. Sağlığına kavuşan tavuksa sokakta sağa sola koşturarak yaşadığı özgürlüğün tadını çıkardı.